Ankara Kulübü Derneği kuruluşu Kızılcagün TV'den herkese selamlar. Ben Mert Dokuzoğlu. Bugün Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programımızda konuğumuz Ertan Göksu. Kendisi Ankara Kulübü Derneğimizin en kadim üyelerinden, yıllarca yönetim kurulu üyeliği yapmış ve aynı zamanda Çınar Seymenlerimizden. Hoş geldiniz Ertan Bey.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Sizleri yeni stüdyomuzda ağırlamaktan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok mutlu oldum ben de. Çok güzel şey yapılmış. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
İlk sorumuz, Ankaralılık ve başkent Ankara sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ben her yönüyle hakiki bir Ankaralıyım. Yani en azından 250-300 senelik. Baba tarafından Ayaş kökenliyim. Anne tarafından da Kayaş kökenliyim. Büyük bir tesadüf. 1942 doğumluyum. İlk okulumu Mimar Kemal'de okudum. Ortaokulumu, lisemi Ticaret Lisesi'nde, Ankara Ticaret Lisesi'nde, fakülteyi de İktisadi Ticari Markası'nda. Liseden mezun olduktan sonra İş Bankası'nda çalışmaya başladım. 29 sene İş Bankası'nda seksiyon müdür yardımcısı olarak emekli oldum. Ankara bizler için çok şey ifade eder. Ankara'nın aşağı yukarı yaşım dolayısıyla 79 yaşındayım bildiğiniz gibi. Ankara bizim için çok şey ifade eder. Ben şahsen Atatürk hariç bütün devlet büyüklerimizi tanıdım. Cumhurbaşkanlarımızı tanıdım. Yaşım dolayısıyla, ilgim dolayısıyla onlarla beraber olmada şansımız oldu.
Hı hı.
Süleyman Bey'le, rahmetli Özal'la, Ahmet Necdet Sezer'le de beraberliklerimiz oldu. Seymenlikten dolayı bir takım şeylere katıldık. Şimdi Ankara'nın başkent oluşu ve başkentliği Ankara olarak Bozkır'da bir kasaba diyebiliriz. Kasaba tabiri doğru değil çünkü vilayet aslında. Ankara bir vilayet. Ankara vilayeti valileri var. Mesela bunlardan bir tanesi Sırrı Paşa, Abidin Paşa, Halil Rıfat Paşa Ankara'da valilik yapmış kişilerdir.
Evet.
Vilayet. Ve tabii arazisi şimdiki Osmanlı taksimatına göre burayla değil. Niğde Sancağı var, Kayseri Sancağı var. Ankara'ya bağlı olan yerler burası. Büyük, Büyük Ankara, Sivrihisar Ankara hudutları dahilinde.
Büyük Ankara.
Çorum'un Alacası Ankara hudutları dahilinde büyükçe bir vilayet. Zaten o tarihteki haritaya bakıldığında vilayetlerin doğuda sadece 10 tane vilayet var. Şimdiki gibi değil. Şimdiki gibi değil. Bir Erzurum vilayeti var. Ağrı'yı da içine alan.
Bir Mamuretül Aziz var. Elazığ vilayeti var. Bunlar büyük. Sivas vilayeti Tokat ve Amasya'yı içine alan bir vilayet. Büyüklüğü, genişliğinde. Ankara'da bunlardan birisi. Ankara'nın esas hareketli hale gelmesi 1892'de trenin Ankara'ya gelmesiyle. Çünkü Ankara'ya kadar Kırıkkale yakınındaki Kılıçlar'a kadar da Dekovil hattı var.
Hı hı.
Kayseri'ye, Sivas'a gitmesi daha 1927 ve 1931 yıllarında ancak mümkün oluyor.
Cumhuriyet'ten sonra.
Cumhuriyet'ten sonra oluyor. O dönemler. 1890'da Ankara'ya gelmesiyle beraber birçok şey ona endeksli hale geliyor. Civarındaki yerler canlanıyor. Çünkü o günün en ana ulaşım vasıtası o şekilde Ankara'ya gelmesiyle beraber. Bunu İstiklal Harbi yıllarında da yaşıyoruz. İstiklal Harbi yıllarında yaşıyoruz. İstanbul'dan Ankara'daki davaya gelenler, Kuvayi Milliye'ye dahil olanlara, Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarının büyük bir kesimi demir yoluyla gelmiyorlar. Çünkü kontrol altında. Geldikleri yer bugünkü artık şey yapmayan Nallıhan üzerinden, Nallıhan Beypazarı Ayaş üzerinden Ankara'ya geliniyor ve buradaki gruba dahil olunuyor, şey yapılıyor. 1892 yılında gelişiyle beraber Ankara'da çok şey değişiyor. Çok şey değişiyor. Çünkü ulaşım buraya kadar. Ondan evvelki yıllarda zaten ulaşım demiryolu olmayan yerlere çok çok zor. Çok zor. Ahmet Hamdi Tanpınar 1924 yılında Kayseri Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak atandığında ancak Pozantı'da trenden iniyor. O yaylı arabayla ve meşhur şiiriyle Kayseri'ye gidiyor. Ankara'daki faaliyetler ondan sonra yavaş yavaş canlanıyor. Mustafa Kemal Ankara'nın başkent oluşunda fevkalade ısrarcı.
Birçok sebepten dolayı.
Birçok sebepten dolayı. Bunlardan bir tanesi de demiryolunun buraya gelmesi, buraya kadar olması. İkincisi Anadolu'nun ortasında olması. 1877, 1878, 93 Harbi'nde Rus orduları Yeşilköy'e kadar geliyorlar. Başkent tehlike altında. Ama Mustafa Kemal'in seçimli Ankara Anadolu'nun tam ortasında. Tam ortasında. Her şeyiyle ortasında. Anlaşmanın Sevr Anlaşması'nda da zaten İnebolu'dan bir nefes alma yeri bırakıyorlar bize. Denize çıkarmıyorlar. Galip devletlerin şey yaptığı. Bu şartlar altında Ankara her geçen gün gelişiyor. Başkent olacağı zaman, başkent olmadan evvel Rejimin şekli belli olmadan başkent olan bir yer Ankara.
Evet. Cumhuriyet'in ilanından önce.
İlanından önce 13 Ekim'de 29 Ekim'e kadar olan bir devrede. O tarihte tabii Ankara'nın başkent olması için muhtelif şıklar sürülüyor mecliste. Bunlardan bir kesimi yılların başkenti var. İstanbul tekrar başkent olsun. Kayseri'yi düşünenler var. Sivas bu konuda şey yapılıyor. Ama İsmet Paşa ve Mustafa Kemal Ankara üzerinde ısrarla duruyorlar. Çok zor yılları Ankara'nın Cumhuriyet yönünden, Mustafa Kemal yönünden de çok zor. Misafir ağırlayacağı doğru dürüst bir yer yok. Karpiç lokantasından başka. Beyaz Ruslardan gelip oradaki şey yapan Ruslar. Ankara bu bakımdan bir hayli zor durumda. 1927'dir Ankara Palası'nın açılışı. Ancak öyle yerlere bilahare kavuşuluyor. Değil onun zamanı, bizim çocukluk yıllarımızda bile Ankara o kadar büyük değildi.
Evet.
Değildi. 1925 yılındaki şehir planlamacısı Jansen şehrin 50 sene sonra nüfusunun 250 bin olacağını hesap ediyor. Yani 1975'te Ankara'nın nüfusunu 250 bin olarak hesap ediyor.
Ki o zaman yanılmıyorsam 3 milyon civarına da ulaşmış bir vaziyetteydi.
Tabii yani, tabii. Yani onun ulaşacağı bir yeri düşünemiyor. Ama Ankara büyük bir şekilde dışarıdan gelen göçlerle bilmem nelerle bugünkü hale geliyor, büyüyor. Şimdi benim bilebildiğim kadarıyla Ankara civarındaki 150'ye yakın köy artık şehrin içine girdi. Çay yolundan tutun da bilmem Etimesgut'un bilmem Elvan kentine kadar eski Elvan köyü, Etimesgut'a bağlı yerler. Bu tarafa doğru da gelişti. Hele bu tarafa geçen gidince Kaleci'ye giderken ona dikkat ettim. Pursaklar, bu şey Akyurt bilmem neler almış başını gitmiş. Sanayi de o tarafa doğru gitmiş.
Gitmiş.
Mutluluk veren bir şey. Zor yılları ama ısrarla Mustafa Kemal Ankara diyor. Yabancı temsilciliklere de Bilal Şimşir'in kitabında açıkça şey yapar. Ankara başkentimiz diyor. Burada temsil edileceksiniz.
Bunu şart koşuyor.
Şart koşuyor. Ankara'ya geleceksiniz diyor. En son gelen İngilizler. 1930 yılında geliyorlar. Ve onu da bir şekilde formüle ediyor ve İngilizleri buraya getiriyor. Biz İstanbul'dan temsil ediliriz diyor. İstanbul'a hayır diyor. Ankara'ya gelecek. Yerleriniz, sefaret yerleriniz istimlak edildi diyor. Dikkat ederseniz bulvar üzerinde sırayladır.
Hı hı.
Alman sefareti, İtalyan sefareti, yukarıda Yugoslav sefareti bilmem neler yerleri belli. Bunların hepsi organize edilmiş.
Hepsi bir yere konuşlandırılmış.
Konuşlandırılmış. Ve şehir o tarafa doğru gelişiyor. İleri görüşlü bir insan.
Ertan Bey, siz demiryolu deyince aklıma geldi. Sakarya Savaşları'nda da Malıköy Tren İstasyonu'nda halkımızdan ordunun ihtiyaçları karşılanıyor. Binek hayvanlar, eşyalar, silahlar alınıyor.
Evet.
Mesela Ankara'daki demiryolunun önemi aslında Sakarya Savaşı'nda savaşı kazanmamızda çok etkili.
Etkili oluyor. Eskişehir'i falan kaybetmişiz zaten.
Tabii.
Eskişehir elden çıkmış. O savaşta biz gerilemişiz. Afyonkarahisar ve Eskişehir savaşlarında kaybederek geriye çekilmek durumundayız. İyice Anadolu'nun bağrına doğru çekiliyoruz.
Çok güzel anlattınız.
Zor günleri, zor günleri, zor günleri.
Evet.
Ayaş'ın bir köyündendir babamlar. Babaannem rahmetliden de anne babamdan da dinlediğim. Sabah kadar top seslerinden uyuyamazdık. 1330 doğumlu babam. Yani 1914 doğumlu. Çocuktuk biz diyor. Sabaha kadar uyuyamazdık. Gelmiş Yunanlı. Polatlı da şurada. Bu tarafta çaldı.
Dibimize kadar gelmiş.
Tabii an meselesi. An meselesi. Haymana yolunda olan Çayırlı'daki konak hastane haline getirilmiş. Hastane haline. Bir mucize Sakarya Savaşı. Bir mucize, bir buluş. Tekalifi Milliye yasasının çıkarılması ve başkumandanlığın Mustafa Kemal'e verilmesi bir mucizenin ve devamı.
Evet.
Ve o günkü meclisteki muhalefete de rağmen o meclis gerçek bir meclistir.
Çok güzel anlattınız. Yani başkent Ankara nasıl geçmişten günümüze özetlenebilir? Güzel bir örnek sergilediniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki Ankara Kulübü Derneği ile en eski üyelerimizdensiniz. Nasıl yollarınız kesişti?
Ben 1972 yılında kulübe üye oldum. O tarihte İş Bankası Yenişehir Şubesi'nde çalışan bir abimiz vardı. Benden birkaç yaş ticaretesinden de beraber. Necmettin Bey'in dükkanı vardı. Necmettin Aydıncılar'ın büfesi vardı. Oraya beni götürdü. Necmettin abiyle tanıştık. O zamanlar kulübün yeri İzmir Caddesi'ndeydi.
Evet.
Yaprak Apartmanı'nın 8. katında bir dairesi vardı. Bizden evvelkiler satmış. Kulübün geçmişi bir hayli eski. Yani 1932'lere kadar şey yapılıyor. Onu da yine kalıpçı şey yaptı. Üstünde Cemiyetler Kanunu'na göre 1947'de Dernekler Kanunu'na göre Ankara Kulübü şey yapılıyor. Onunla beraber o yıldan sonra birlikte olduk. Yönetimlerde demin söylediğiniz gibi görevler aldık. Seymen olarak bulunduk. Yurt dışında kulübümüzü temsil ettik. Birçok kişileri tanıdık. Bunlardan Hakk'ın rahmetine kavuşanları rahmetle anıyorum.
Kesinlikle.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet.
Çok çok büyük abilerimiz vardı. Ankara sevdalılardı, Ankara gönüllüleriydi. Şimdi yavaş yavaş tabii daha değişik bir yapıya kavuşuyor, şey yapılıyor.
Ondan sonraki yıllarda Ankara'daki şeydeki yerden İzmir Caddesi'nden sonra Turgut Reis'e taşınıldı. Orayı ziraat odalarına satıldı. Ziraat odalarına satıldı. Turgut Reis'te bir karşılıklı iki daire alındı. Bir müddet de orada kalındı. Ondan sonra apartman yönetimiyle pek anlaşılamadı. Şey yapıldı. Oradakiler satıldı. Bayındır Sokağa gelindi. Bir takım sıkıntılarla, imkanları bilmem neleri çok dardı, kısıtlıydı. Şey yapardı. Bayındır Sokak'taki şeyden sonra, Bayındır Sokak'tayken artık Doktor Bülent Kalıpçı, Allah razı olsun, kulübün yönetiminde bulundu. Bir takım gayretlerle Çankaya Belediye Başkanı Doktor, ismini şimdi hatırlayamadım, onun başkanlığında üyemizdir de aynı zamanda sağ olsunlar. Onun başkanlığında şeydeki Abidin Paşa'daki köşk bize tahsis edildi.
Tahsis edildi.
Tahsis edildi. İçinde bir takım değişiklikler oldu. Arkadaşlarımızdan çok fedakarca çatan bunu Arif Bilgeç'te rahmetle anıyorum. Orayı çok güzel bir hale getirdi. Öbür taraf kiraya verildi. Bu sefer oraya taşındık. Abidin Paşa Köşkü'ne. Yıllarca da Abidin Paşa Köşkü bize genel merkezlik yaptı. O yıllarda yönetimde bulunan doktor diyeceğim, Abdurrahman Oğultürk de Altındağ Belediye Başkanı oldu. Burayı tahsis etti ya da ayarladı kulübe. Kalıpçı'nın gayretleriyle.
Evet.
Burası alındı. 98'in 23 Nisan'da Süleyman Demirel'in katıldığı bir törenle temel atıldı buraya. Çok gayret sarf edildi ama büyüktü inşaat. Gücümüz yetmiyordu. Ankara Kulübü bunu şey yapamadı. Sağ olsun belediye başkanımız Fethi Yaşar Bey'in de gayretiyle bilmem nesiyle bugünkü hale geldi. Göğüs gererek herkesi davet edebileceğimiz, gösterebileceğimiz yerdi.
Ve o günlerden şimdi Ankara'nın hemen hemen tüm ilçelerinde konak sahibi olan bir derneğe eriştik.
Düşünülemeyecek bir şey. O tarihteki zaten tüzüğümüzde yoktu. Şube açma, bunlar da devrim bana göre. Şube açma yetkisi yoktu.
Evet.
Sadece Ankara Kulübü'nde katıydı birazcık da. Kolay kolay da üye almazlardı. Seçicilerdi. Seçicilerdi. Mesela bunlardan birisini ben yaşadım.
Hı hı.
Doğum yerim benim Gördes'tir. Babamın memuriyeti dolayısıyla. Bir hayli yönetimde tartışmalara sebep oluyor. Neticede sonunda kabul edildiğimiz Halil İbrahim Şahin tarafından müjdeleniyor yönetime dahil. Ondan sonra dediğimiz gibi görev. Şubelerin açılması büyük başarı. Ayaş Şubesiyle irtibatım var Selami Bey'le. Geçen de gittim oraya şey yaptığımda gördüm. Pırıl pırıl, filiz gibi yeni yavrular var. Çok güzel oynuyorlar. Edepli, disiplinli.
Yeni yetme Seymenler.
Kalecik'te yeni yetmeler.
Yeni yetmeler var. Karttıraşlar var. Onlar şey. <laughs> Şimdi şeyde beraberdik. Kalecik'te de beraberdik. Pırıl pırıl bir gelecek. Öbür taraftan Keçiören'i var. Çankaya Belediyesi Çankaya şeyiyle de beraber, şubesiyle de irtibatım. Bahadır Bey'le bilmem ne beraber. Gayet güzel bir gayret var. Elden gelen yapılıyor. Elden gelen yapılıyor. Buraya kadar gelmişken Metin Özaslan için de emeklerine sağlık. Birikimi dolu, dolu dolu bir insan. Evveliyatı var. Ta THBT'den dolayı tanırım ben kendisini, biraderimden dolayı. Bütün birikimlerini de buraya getirince Allah'a şükürler olsun Ankara Kulübü bugün artık, demin hanım kızımızın yanındaydım, onu şey yaptım. Kazakistan'la yazışıyor, misafir çağrılacak hale geliyor.
Evet.
Bu büyük bir başarı, büyük bir şey diyorum.
Şimdi
Yani 84 senesinde biz Macaristan'a gittiğinde, yalnız yanlış hatırlamıyorsam 1964 yılında Ankara Kulübü Bursa'daki festivale katılıyor. Dışarı gitti. Onun dışında pek bir şey yok. Bizim bulunduğumuz yıllarda, daha sonraki yıllarda Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği Türk halk oyunları mahalli dernekler yarışmalarına katıldık. İlk Eskişehir'e gittik. Efendim Kırşehir'de ikincilik şey yaptık. Adana'ya gidildi. Malatya'ya gidildi. Buralarda seymenler artık dışa açılmış hal oldu. Ondan evvelkilerde faaliyetlerimiz sınırlıydı. 13 Ekim, 27 Aralık, Tava Günü, Kına Gecesi.
evet. Ben de onu soracaktım size.
Ben hemen söyleyeyim işte.
Tamam.
Bunlar faaliyetler arasındaydı. 13 Ekim gecesi gündüz programı olur, ona göre yapılır. Gösteri yeri o yerde Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Farabi Salonu genelde orada olurdu. Yani imkanlar da o şartlara göreydi. 27 Aralık'ta muhafız alayıyla birlikte yapılır. Onlar süvari birliklerini temin ederler. Onlara seymenlerin bir kısmı süvari olarak katılırlar. Yani atlarla katılırlar. O günlerin gecesinde de genelde birinin zaten büyüğün himayesinde olurdu. Şey yapılırdı. Nerede olurdu? Kent Otel'de olurdu. Gece yapılır. Bulvar Palas'ta olurdu. Büyük Ankara Oteli'nde olurdu. Benim hatırladıklarım bunlar. Geceler olur. Bu gecelerdeki gayeden birisi hemşehrileri bir araya getirmek, ayrıca da kulübe gelir temin etmek. Aidatların dışında kulübün başkaca bir gelir kaynağı yoktu.
Eskiden o zamanlarda.
Öyleydi o zamanlar.
Evet.
Öyle.
Peki tava günüyle kına gününü de belki bilmeyen izleyicilerimiz, üyelerimiz olabilir. Nasıldı o zamanlar?
Tava günü pikniğin bize has olan bir durumu. Ankara'nın civarındaki alanlardan bir tanesine yer ayarlanır.
Ona göre kulüp yönetimi adetlere göre bilet satar. Biletler satıldıktan sonra ona göre tavaları sipariş eder. Tavaları sipariş eder. Öğlene yakın da genelde çok kişinin vasıtası yoktu. Birlikte otobüsle gidilirdi. Ailelerle bilmem ne. Orada gidilen mekanda herkes kendine göre bir ağaç dibine bir yerlere yerleşir. Öğlene yakında tavalar gelir. Adetlere göre oradaki yönetimdekiler, görevliler taksimatı yaparlar. Herkes pilavını alır. Ankara tavayı. Hakiki Ankara tava. Öyle şimdi etli pilav değil.
Şimdikiler değil. Doğru.
Etli pilav değil. Onu bir şey yap. Ankara tavayı alır, o yiyeceklerini şey yaparlar. Birlikte yenir, içilir, çalınır, söylenir. Akşama doğru da tekrar aynı vasıtalarla herkes döner. Bu o. Kına gecesinde ise yurtlarda yetişmiş kimsesiz olan kızlardan bir tanesi gelinlik çağında olanlar alınır. Hanımlar ağırlıklı olmak üzere hazırlık yaparlar. Kına çöreğiydi, bilmem nesiydi falanla beraber onun gecesi de ya da günü de yine dediğimiz otellerden birisinde yapılır, eğlenilir, şey yapılır. Ona da bir armağanlar verilir. Bu faaliyetlerdeki gayelerden bir tanesi de yine kulübe gelir temin etmek.
Evet.
Takdir edersiniz ki aidatların dışında kulübün bir gelir kaynağı yok.
Yoktu.
Yok.
Şimdi tabii buna bir 5 Ekim eklendi. Ferfenelerimiz var.
Ferfeneler var. Ferfeneler daha çok yeni. Aşağı yukarı 8-10 senelik bir geçmişi var. Ondan evvel şey yapmaz. Ha, çalışmalar olur. O günün şartlarında nerede bulursak çalışılırdı. Şöyle uygun bir salonu bilmem neresi falan yoktu çalışma mekanı seymenlerin. Yoktu. Bulunduğun dairenin salonunda çalışılır. Efendim okullara gidilirse koridorlar dahil, oralarda dahil seymen yetiştirilmeye çalışılırdı. Birçok kişi de o şekilde oradan seymen olurdu. Kalırdı veya sonra bırakır giderdi, şey yapılabilirdi. Yılın başında 10 kişi talip olursa sonra 2 kişi falan kalabilir.
<laughs> Sonunda bırakıyor yavaş yavaş. Siz bir de bir Beypazarı anınız var. Seymen kıyafetleriyle alakalı. Onu da dinlemek isterim.
Yıllar evveldi Metin Başkan'la tanıştığımız zaman o bir takım kıyafetler için artık bu Ankara'da yapan yerler olmadığı için düşündük taşındık. O düşünmüş. Beypazarı'na bir gidelim dediler. Ne yapılacak? Silahlık yapılacak. Yemeni yaptırılacak seymenlere bilmem nelere. Artık o TBT topluluğunda da bir Ankara grubu oluşturuldu.
Halk Bilimi Topluluğu'nda.
Halk bilimi, TBT dediğimiz halk bilimi topluluğu.
Onunla beraber Beypazarı'na gittik. Beypazarı'nda gezdik. Bir takım şeyleri de beğendik. Siparişleri falan verildi ve böylece de onlar da kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Beypazarı'nda da artık bu işleri yapanlar yok. Şimdi elbiseleri falan nasıl temin ediyorlar? Epeydir şey yapamıyorum.
Belki sizin döneminizden hala kalanlar kullanılıyordur.
Bende var.
Evet.
Bende var hala. Çeyizim gibi o böyle duruyor. Orijinal 72 senesinde o tarihteki yönetimin şey yaptığı zıvgasıyla bilmem nesiyle kefiyesiyle takım halinde durur. O artık çok şey yapar.
Büyük emeğiniz var. Son olarak neler söylemek istersiniz Ankaralılara, dernek üyelerimize? Son sözü size bırakayım.
Şimdi günümüzdeki şeylerden birisi yakındığım genç nesil davalara biraz yavan. Bunu şikayet olarak değil de şey yapıyorum. Dolayısıyla yönetimlere talip olmak, yönetimlerde bulmak, bayrağı daha yukarıya çıkarmanın çabası gayreti için olmak. Şimdi bir yerlere gelmiş durumda Ankara Kulübü. Daha da mı ileri, daha da ileri. Artık uluslararası hale gelecek bir yerde Ankara Kulübü. Demin bahsedildiği gibi.
Doğru.
Nasıl Türkiye Cumhuriyetlerden bilmem nereden misafir çağrılıyorsa buralara da gidilip gelinip katılınabilecek, hatta daha başka yerlere. Bu arada kulüp bir ara bir Amerika'ya falan da gittiğini hatırlıyorum, şey yaptığını. Bunlara gayret edilmesi lazım ve yeni neslin göreve talip olması. Seymenlik şey yaptığı gibi de yönetimlerde görev alması, birikimlerini getirmesi ve değerlendirmesi. Dileğim o.
Geçenlerde Ertan Bey, bundan yaklaşık 1,5 ay önce Erasmus öğrencileri 8 farklı ülkeden, işte Polonyalı, Çekyalı, Alman, İtalyan, İspanyol öğrenciler bizim derneğe geldi. Ankara Kulübü Derneği'ni ziyaret ettiler. Seymen oyunları oynandı. Aslında Seymenlik kültürünün uluslararası çapta da tanınması bakımından bazı adımlar atılıyor. Sizin dediğiniz o örneğe evet pekiştirici oldu.
Olmalı, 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 olmalı. Tabii bunlardan bir takım şeyler sadece bize mal edilmiş bir şey değil. Bu topluluklar gibi Çankırı'da da var. Kütahya'da, Simav'da da biliyorum bunlar var. Yaren teşkilatları var. Ama temelinde aynı. Ahi düzeninin bir devamı seymenlik aslında. Ahi düzeninin bir devamı. Ankara'da 60 yıla yakın bir şey yapan, saltanatı olan ahi düzeninin bir devamı.
Evet.
Her şeyin yetiştirildiği, olduğu, onlara göre yapılan bir yer. Onların da aslında değişik isimlerde alınan buna benzer törenleri oluyor. Harfene diyorlar.
Hı hı.
Harifane diyorlar. Kendilerine göre bir takım şeyler. Onlar da yaşatmaya çalışıyor. Onları da tanıyorum çünkü. Onları da tanıyorum. Mesela Çankırı bu konuda bir hayli gayretli yaren teşkilatları. Bunlar gibi diğer Erzurum'un da Dadaş teşkilatı oluyor. İşte Aydın'ın bilmem nesi oluyor. Ama Ankara burası başkent.
Tabii.
Buranın seymeni bambaşka. Buranın seymeni Mustafa Kemal'i karşılayanlar. Onların torunları, onların devamı olan kişiler.
Bizim misyonumuz çok daha kutsal.
Bambaşka. Bambaşka. Çünkü oraya geldi miydi 27 Aralık'ı unutmak mümkün değil.
Kesinlikle.
Mümkün değil. Yani çok zor şartlar altında gelinen bir şey. Beynam'a kadar gelinebiliyor.
Bir gece konakladığı yer. Mustafa Kemal Paşa.
Kanakladığı yer, şimdi müze haline getirilen yer.
Evet.
Ancak o kadar gelinebiliyor. Çok sıcak bir karşılama Ankara'da. Mazhar Müfit Kansu'nun kitabını okumasını dilerim. İki cilt halinde Türk Tarih Kurumu yayın. Orada bütün açıklığıyla gösterir. Ne kadar zorluklarla geliniyor. Bir taraftan içeridekilerle uğraşıyor. Bir taraftan dışarıdakilerle uğraşıyor. Ve zor bir şekilde Mustafa Kemal bu işi başarıyor. Ankara'ya geldiğinde de öyle. Kendisine işte elden gelen yakınlık gösteriliyor. Vilayete geliyor. Orada bilmem ne yapılıyor. Ekonomik bakımdan da fevkalade sıkışıklar. Mazhar Müfit bunu anlarında söyler. Hatır şey yapar. Hatta ve hatta hoş geldine gelen Rıfat Hoca'ya da kahve içmezsiniz değil mi diye sorar.
Evet. Rıfat Börekçi. Doğru.
Börekçiye sorar. Ve derhal onu o muhterem zat anlar ve toparladığı bir miktar parayı Mazhar Müfit'e vekil harç gibi ona teslim eder.
Teslim ediyor.
Bu.
Onunla ilgili biz de bir video yapmıştık. Yani çok işte duygu dolu ve gerçek hikayeler.
Tabii. Yani Mazhar Müfit'in o anıları hakikaten bambaşkadır. Şey yaptığı kendisinin zor yıllar ya. Zor yıllar yani çok zoru başarmış bir insan bu. Çok zoru başarmış.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi de bu vesileyle analım.
Ve bütün silah arkadaşlarına rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Anıyorum.
Kesinlikle.
Çok da duygulanarak anıyorum. Hepsi öyle. Bir Kazım Karabekir bir bambaşka. Ali İhsan Sabisi bir bambaşka. Tabii. İki tane kolordu var zaten. O tarihte Mustafa Kemal'e gerçek anlamda sahip çıkan 15. ve 20. kolordular.
Hı hı.
Ali Fuat Cebesoy burada. Sarıkışlar'ın olduğu yerde. Burada bir de Erzurum'daki şey var. Büyük ama o kolordu büyük. O kolordu büyük. Ermeni meselesini halleden. Ermeni meselesi halledildikten sonra burası nefes alır hale geliyor. Ermeni meselesi halledildikten sonra Doğu Anadolu'da Kazım Karabekir iki tümenini buraya Sakarya cephesine gönderiyor. Sakarya cephesi öyle azuz bir iş değil. Sakarya cephesinde Voroshilov da var icabında.
Firunze'de var.
Oradaki birlikler kaydırılıyor.
Tabii, tabii. Tabii. Oradaki birlikler buraya geliyor. Şimdi İnönü Stadı'nın olduğu yerde Cebeci Çayırı'nda konaklıyorlar. Ankaralılar seferber oluyor. Hanımın babaannesi anlatır onu. Anlatır. Ayran yapıyorlar, gözleme yapıyorlar, askere ikram ediyorlar. Polatlı'ya gidecekler.
Evet.
Polatlı cephesine. Polatlı bir vahşet. Polatlı bir dehşet. Son durak. Bitti biter.
Son kale.
Son kale. 1683'ten beri. Son kale.
Çok teşekkürler Ertan Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, bugün en eski üyelerimizden Ertan Göksu ile beraberdik. Kendisi yönetim kurulu üyeliği de yaptığı bir süre. Aynı zamanda Çınar Seymen'imiz hem Ankara Kulübü Derneği'ni, hem başkent Ankara'yı, hem milli mücadele dönemini, geçmişten günümüze güzel bir Ankara yolculuğu yaptık.
Teşekkür ederim.
Tekrardan ayağınıza sağlık.
Sağ olun, var olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.